Selam dostlar. Parasız şekilde jet kasıyoruz serimizin bir yeni videosuyla daha beraberiz. Dostlar uzun zamandır bu videoları çekmiyordum. Hemen şurada %10 bir boost varmış bir oyunluk. Bunu aktifleştirelim. Arkadaşlar bu seriyi artık bir tık değiştirme kararı aldım. Nasıl değiştirme kararı aldım? Bildiğiniz üzere iki oyundur şu aracı açmaya çalışıyoruz. Normalde bir videoda bir araç açıyorduk ama artık bir videoda bir araç açamayacağız. Neden? Çünkü uçakların araştırma puanları inanılmaz derecede arttı. Ben de şu şekilde yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Aldığım killleri, aldığım güzel anları kaydedeceğim. Ekstradan anlatmam gereken şeyler varsa onları da anlatacağım. Ama arkadaşlar bu serinin devam edebilmesi için sizden şunu bekliyorum. Çünkü serinin izlenmeleri düştü. Gerçekten benim için çekmesi zor bir seri. Neden zor bir seri? Çünkü kendimin olmayan bir hesapta arkadaşlar premium olmadan bir ağaç kasmaya çalışıyoruz. Bayağı zorlanıyoruz. Paramız eksik oluyor, bir şeyler oluyor. Bundan dolayı sizden arkadaşlar güzel bir like ve videoyu yorum atmanızı istiyorum. Ne yorum atacaksınız? Peki onu da söyleyeyim. Size bir soru soracağım. Bunun hakkında bir cevap verin arkadaşlar bana. Bu video bu şekilde mi devam etsin yoksa eskisi gibi mi devam etsin? Eskisi gibi devam ederse 32 falan video çıkacak. Yaklaşık bir 10-11 tane daha video çekmem gerekecek. Ama bu şekilde devam ederse arkadaşlar, editli bir şekilde devam ederse tabii ki güzel bir edit yapmayı planlıyorum. O zaman daha hızlı bir şekilde ve daha farklı, daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Siz de yorumları yapın arkadaşlar ama hepiniz istisnasız yorum yapın. Bunu bekliyorum çünkü bu serinin izlenmeleri düştü. Biraz sizin de desteğinize ihtiyacı var serinin. Eğer beğenip bu seriyi bekliyorsanız arkadaşlar. Şimdi bu şeyi aşmış bulunduk. Peki neredeyiz? Yak 3P'ye 18.000 araştırma puanımız kalmış. 93.000 paramız var. Hem para kasacağız hem de arkadaşlar araştırma yapacağız aynı anda. Bir de şuradaki görevleri yapa yapa arkadaşlar Battle Pass'ten 7. seviyeye gelip bir şey yapabilirim. 100 binlik parayı alabilirim. Bu da bizim işimize yarar. Aslında her gün oyuna girerek de bunu yapabilirim. Neyse çok uzun konuştuk. Hemen oyunumuza geçelim. Dostlar oyunlarımıza başladık. Bayağı bir yükseldim. Aslında bu uçakla normal şartlarda yükselmiyorduk ama yükseldim. Biraz daha böyle editleyeceğim. Boş olan kısımları keseceğim. Mesela şurada şu an düşmana gidiyorum ya, burayı keseceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş yere doğru süzülüyorum. Şimdi bu N1K yükselecek. Ve o yükseldiği anda kafasına ineceğim. İzleyin arkadaşlar. Çok hızlandık, çok. İnanılmaz hızlandık. Tamam, şimdi gazı veriyorum. Önüme aldım gördüğünüz gibi düşmanı. Yine isabet. Tamam, tekrar gaz veriyorum. Şimdi vuracağım artık. Buradan sonra geri dönüşü yok. İlk killimizi aldık. 10 numara 5 yıldız. Arkamda bir adet A7M var. Bir adet bir sürü uçak var arkadaşlar. Şu an gerçekten çok uçakla kafa. Büyük ihtimal birine çarpışacağız ya. Biri bize vuracak ve öleceğiz.
Evet, gördüğünüz üzere. A6M3 güzel dönüyor. Öldük. Öldüm ya. Bir kill. Devam. Dostlar 2-3 tane bombardıman uçağı gözüme kestirdim. Şimdi bunlara doğru gidiyorum. Ama şuradaki bombardıman uçağı da inanılmaz derecede yükselmiş ya. Vururuz diye bekliyorum ama bakacağız. Belki vururuz, belki vuramayız. Evet, birinci hedefimiz bana doğru dönüş yaptı. Yok pardon, arkama doğru dönüş yapmış. Bütün hızını kaybetti ama. Ama öndekine çakabilirim.
Değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Diyelim ve o ne yapıyor? Bir şey oldu lan o uçağa. Arkadaşlar uçağa bir şey oldu. Tamam, bu uçağa bayağı vurduk arkadaşlar. Kritik attık. Daha zorlamayacağım şansımı. Zorlamaya gerek yok. Bunu avlarlar diye tahmin ediyorum. Ama dönüp vuracağım ya. Gel lan buraya. B-17. Öyle ucuz şekilde kaçabileceğini mi sandın dostum? Kanadını vurdum. Bombaları bıraktı o adam şu anda arkadaşlar. Hop. Aha vuruldum. Şimdi daha fazla sıkacak bana. Hop, ciddi hasar. Tamam. Bu uçaktan artık iflah olmaz arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Güzel bir bombardıman avlamış olduk. Bombardımanı da nasıl avladığınızı görmüş olursunuz bu şekilde. Dönün kardeşim, dönün buraya gelin ya. Siz ne yapıyorsunuz orada? Bu 185'cim canım arkadaşım. Dostum, bebeğim bir tanem. Sen bana doğru gelirsen ben de sana yardım ederim ama işte beni burada tek koydun. Neyse, A6 M5 bana yetişemiyor. A7 M2'ye de yetişiyoruz arkadaşlar. Motor da biraz ısındı. Yapacak bir şey yok. Öndekini yakalayacağız. 3 tane de düşman kalmış. Neyse, buna gelmemiz iyi oldu. Bu adam biraz daha şey, diğer elemana göre biraz daha kötü bir oyuncuymuş. Aha vurdum. İmha ettik. Çok iyi lan. Tek attım be. AWP misin mübarek? Şu A6 M5'e de gideceğim arkadaşlar son olarak. Bu uçakla da bir fight atalım. Adayı da artık bir şey yapmayacağım. Atlayacağım uçaktan. 1200 puan yapmışız. Yeterli. Base atabilir miyiz? Büyük ihtimal atamayız. Çünkü uçağımız patates oldu, pert oldu. Motor da zaten şu an yanacak birazdan. Suyu boşalttık gördüğünüz üzere.
Şöyle yapacağım arkadaşlar. Evet, bunu da vurduk. Bu uçak ölecek büyük ihtimal çünkü ciddi hasar verdik. Bizim motor da öldü arkadaşlar. Pembe duman açmışız. Pembe dumanı kapatalım. Evet, onu da vurmuş bulunduk arkadaşlar. 1635 puan. Artık bu oyun uzadığı kadar uzayacak. Videoyu da keseceğim. Arkadaşlar uçağın motoru patates oldu. Ben de şöyle evimin yanına çektim uçağı. İnelim evimin yanında. Bu oyunda ne kadar kazandık merak ediyorum. Şurada da son bir Wyvern kalmış. Güzel. Yola iniş yaptık. Dostlar yeni oyunumuza girdik. Bu sefer buralar Şampiyonlar Ligi gibi. XP50 falan var. M264 var. Ben de şurada gördüğünüz uçağa gideceğim. Bu uçak da gelip buradaki yer hedeflerini bombalamaya çalışacak zaten. Bakalım. Evet. İlk hedefimiz M264. Son hız bir şekilde bize doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Bomba da bıraktı beyefendi. Bizi de fark etmedi büyük ihtimal. Ettiyse bile güzel bir şekilde arkadan yaklaştık kendisine. Mermi bitiyor ya. Ciddi hasar verdik arkadaşlar. Tamam, bu iflah olmaz, yaktık ama biz de bayağı mermimizi tükettik. Böyle bombardıman uçaklarına mermi gidiyor arkadaşlar. Diğer arkadaşlar da biraz faydalansın ondan. Devam edelim. Bir adet F4'ü önümüze aldık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bunu da vurduk. Çok güzel. İkinci kilimizi de aldık. Şurada bir adet daha F4 var. Bunu da artık son kez dönüp vuracağım. Derken ne oldu lan ona? Adam çakıldı. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu zaten kesiyorum. Güzel güzel. Hemen base atayım. Hiç aksiyona girmeyeceğim. Dostlar tamirimiz olduk. Kalkıyoruz. Çok da uçak kalmamış. 2 tane uçak kalmış. Bakalım ne yapacağız, olmadı. Yeri defa avlayacağım. An itibariyle oyun bitti. Bakalım ne kadar kazanacağız. Diğer oyunlar bakıyorum hala bitmiş olarak gözükmüyor. He, o da bitti, tamam. Şu an ikisini de birlikte göstereceğim size. Bu videonun sonunda koyarız. Bakalım 9000 para, 3300'de araştırma yaptık. Bu arada 9000 kalmış. Bu ne lan? War Thunder umarım sevmişsinizdir. Eğer vaktiniz varsa oyun hakkında fikirlerinizi paylaşmak için. Kedi ne alaka? İlginç. Tamam kanka, ben War Thunder içerik üreticisiyim yalnız. Bu oyunda anlaşmam var. Her neyse, ikinci oyunda da bakalım ne kadar kazanmışız. İkinci oyunda da 10.000'e yakın para, 5000'e yakın da araştırma puanı kazanmışız. Hemen durum güncellemesi yapalım. Uçağımıza son 9000 kalmış. Devam edelim.
Bakın BF'ye şimdi sürpriz yapacağım. Sürpriz yumurtadan çıkar gibi BF'nin önüne çıkacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl çıktık bir anda. BF'de neye uğradığını şaşırdı ama uçağın kontrolünü kaybettim. Kontrol edemedim ama BF'nin tabi güzel bir hasar verdiğim için BF'ye. Lan aman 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 bana çarpma kanki. Ne yaparsan yap. Güzel. 10 numara 5 yıldız. BF'ye sürpriz yaparak öldürdük BF'yi. Devam edelim.
Beni takip edin.
Arkadaşlar şuradaki elemana yardım edeceğim şimdi. İzleyin. Bakın arkasında BF var. BF'yi nasıl önüme alacağım şimdi? Evet. Yak 3. Gel bakalım BF.
Biraz daha gayret. Zafer bizim olacak.
Öldü ya bizimki. Tüh. Bunu da vurduk arkadaşlar. Ama şöyle bir şey oldu ki. Arkamda benim de bir sürü uçak var. Şöyle alçalalım biraz. Kendi base'ime doğru gideceğim. Kaçacağım base'ime doğru. BF-109 çok güzel geliyor bu arada. Bunu biz kaçarak imha edemeyiz arkadaşlar. Bu adamı şöyle bir manevra yapıp çekeceğim. Kendisini önüme alacağım. Ya vuramadım. Tamam. Benden çok daha hızlı olduğu için. Ya bizim takımda az kişi kaldı arkadaşlar. Gerçi rakipte de az kişi kalmış. BF'yi manevra olarak yenerim ama arkada bir tane daha BF var. İsabet. O BF üstümde kaldı aslında. O bana bir şey yapamaz. Şu kayalıklara çarpmadan dönebilir miyiz? Döneriz. Tamam. Güzel. BF'yi önümüze alırız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin bu BF'yi. Evet, kanadını kırdım. Başka bir tane daha gökyüzünde BF vardı. Hem bizim şu bombardımanla savaşıyor bu. Buna dönelim. Güzel. Bombardıman düşüyor bu arada. Şurada gördüğünüz BF ile de savaşacağız gençler. 3 kişi aldık şu ana kadar. 4. kişiye de gidiyoruz. O BF yere mi indi? Nereye indi o? Evet, havalimanına inmiş. Bizim buradaki gördüğünüz, pardon, B-26 havalimanına indi. BF de onu takip ediyor. Bu BF'yi vururuz derken o BF şeyi vurdu, bizim havalimanındaki elemanı vurdu. Bana geliyor arkadaşlar. Ben sana yedirir miyim kardeşim?
Baskıyı sürdürelim.
Güzel.
Zafer yakındır.
Güzelce dönüş yaptık. Önümüzü aldık. Ama tabii o çok daha hızlı olacak bizden. Bakalım yetişebilecek miyiz? Havalimanındayız. Bizim havalimanındayız. Avantajımız o. İniş yapabilirim kendi havalimanıma.
İsabet. Bir defa vurduk. Çok güzel. Hem de yaklaşıyoruz arkadaşlar. Her türlü avantaj bizde. İmha ettik. 10 numara 5 yıldız. Şimdi yere iniş yapacağım. 4 kill aldık. Bu oyundan daha avantajlı çıkmak istiyorum. FV 190 geliyor. İniş yaparmış gibi yapayım arkadaşlar. Şu şekilde. Havalimanına ama inmeyelim. FV 190 da bizi buraya iniyor zannetsin. Şu dağın arkasından FV 190'a doğru çıkacağım ha. Bakalım. Evet. FV 190'a bir fight atalım arkadaşlar. Bakın bizi görmüyor. Dağın arkasından onu selamlayacağım. Şu şekilde bir keskin bir manevra vurdu. Ama sıkıntı yok. Hiçbir şey olmaz bize. Bu şekil vurulmayla. F6F arka tarafta. Yere doğru ineceğim arkadaşlar. Bakın şimdi güzel bir manevra izleyeceksiniz benden. O adamın enerjisi bizden daha fazla ya. Gelip beni vurmaya çalışacak. Ben de o adamı deniz seviyesinde takip ettireceğim. Ve şöyle indik ya aşağı doğru. Bakın. Keskin bir manevrayla bizi yakalayamayacak şekilde bir manevrayla derken o kanadımızı kırdı. Kanatta büyük bir delik açtı. Ama hala dönüyoruz. Ana base'ime mi dönsem acaba? Bu eleman bizi bu şekilde ham yapar arkadaşlar. Manevram ama hala ondan daha iyidir. Kendi base'ime döneceğim. Arkamdan son hız yaklaşıyor. Şu kendi base'ime çekerim onu ya. O kadar hızlı yaklaşamıyor. Arkadaşlar bayağı aksiyonlu olacak. Bu videoyu da uzatacak ama neyse uzatsın bakalım. 500'e gidiyoruz. Kendi base'ime çektim. Birazdan bizim base ateş etmeye başlar ona. Ben de onu bir yükselteceğim. Güzel oldu. Kendi base'ime getirmem o adamı güzel oldu. Şöyle hız keseceğim biraz. Gel kanka ateş et sen bana. Ben de sana ateş edeceğim şimdi. Çok güzel. Öyle dönersin işte. Bizim base'e inmeye yemedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaş biraz hızlı bir şekilde iniş yapacağım ama iniş yapacağım. Arkadaşlar bu saatten sonra daha yeni FV ile güzel bir çatışma yaşadık. FV ama bizi yakalayamadı, vuramadı. Çünkü pilotunuz profesyonel arkadaşlar. Şaka şaka. Neyse. Artık 2 vs 1 bir oyun oynayacağız. Ne kadar uzatabilirsem o kadar uzatacağım. Neden? 14 dakikalık yakıtım var gördüğünüz gibi. Oyunun bitmesine 13 dakika 27 saniye var. Eğer hiçbir şekilde yakıtımız, pardon, hiçbir şekilde adam vuramazsak yakıtımız bitmeyecek. Oyun bitecek. Böyle ince bir ayrıntı. Yükseliyorum. FV190 enerji uçağı olduğu için ondan enerjimin daha yüksek olması lazım. Düşman da şurada zaten bize doğru geliyor. Bakın. Büyük ihtimal odur düşman. Bakacağız.
Evet dostlar, bakın FV190 bize geliyor. Bununla şimdi güzel bir dogfight izleyeceksiniz. FV190'a nasıl dogfight atılır diye. Bunu tarih kitaplarında bulamazsınız arkadaşlar. FV190 enerjisiyle beni yenmeye çalışacak ama ben daha yeni adam değilim arkadaşlar. FV190 beni bir önceki oyundakiyle karıştırabilir.
Böyle devam edelim. Zafer bizim olacak.
Arkadaşım aradı telefonla. Şuradaki savaş arkadaşımı arayacağım geri. Savaş bir bitsin. Ararız. Kardeşim gel. O da oynamayı biliyor. Biz de biliyoruz arkadaşlar. FV190 bize yem olmayacak. Evet arkadaş bana doğru yine bir alçalma yaşıyor. Güzel. Bu sefer önüme alacağım ya. Bu sefer önüme alacağım arkadaşlar. Evet yaktık. Gördüğünüz gibi 10 numara 5 yıldız oldu. Buna daha ateş etmeyeceğim. Gençler. Yanıyor zaten. 10 numara 5 yıldız. Son bir adet F6F kaldı. FV190 kritik hasar yedi şu anda. Ve yanması hala bitmedi. F6F'i de vuralım. 6 kill'le oyunumuzu tamamlayalım. Bakın görün nasıl alacağız. Aman pardon arkadaşlar. <laughs> Biraz heyecan yaptık. FV190 ölüyor şu anda. F6F de manevra olarak inanın o da daha kötü bir uçak. Şöyle bakıyorum. Ama o da 2 kill almış. Fena değil. O da iyi oynamış arkadaşlar. Çok fazla mühimmatı var gördüğünüz gibi. Şöyle dönelim.
Baskıyı sürdürelim.
Bizi önüne alamayacaktır elbette tabii ki. Biz bunu da önümüze aldık. 6. kill de geliyor. Gençler. İzleyin görün. Manevra olarak zaten bizi yenebilecek bir seviyede uçak değil F6F. Şöyle dönelim. Önümüze alalım. Ya çok güzel bir oyun oldu. Bu da çok uzun sürdü ya arkadaşlar. F6F'i önümüze aldık gördüğünüz üzere.
Bunu da imha ettik ve bu oyunda totalde 6 kill almış olduk. Profesyonel çarpı 6. 10 numara 5 yıldız. Bu videoyu az az kesip koyacağım ama inanın koyacağım. Artı 5000'de gökyüzü kahramanı ödülü aldık. Çok iyi. Bakalım ne kadar kazanacağız 6 kill'le. Oyunun neredeyse yarısından fazlasını biz avlamış olduk. Bu arada uçağımızı da açtık gençler. Oynadığımız en iyi oyun olabilir. Biraz para çıksın ya. Şu da olur. Araç yedekleme. Ne yapayım araç yedeklemeyi? Yak 3P'yi aşmış bulunduk. Ama arkadaşlar Yak 3P'yi aşmamıza rağmen Yak 3P'yi satın alamıyoruz. Gördüğünüz gibi tıkandık. Neyse önemli değil. Eninde sonunda alırız bu araçları. Olmadı parayı bir şekilde başka şekilde kasarız arkadaşlar. Yak 3U'yu araştırmaya koyuyorum. Dostlar şu anda 147.000 paramız var gördüğünüz gibi. Videonun son kısmını çekiyorum. Arkadaşlar bu şekilde videoyu beğendiniz mi? Lütfen yorumlara yazın. Bir de destek olun bu videoya ki daha fazla kişi izlesin. Arkadaşlar eğer arkadaşlarınız da izliyorsa bu videoları paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınız da izleyebilir. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Arada bir 40.000 falan eksiğimiz var. Büyük ihtimal ben bununla bombardıman uçağıyla falan başka ülkelerden bombardıman uçağıyla falan oynayarak oradaki para açığını kapatırım. Bir sonraki videoda Yak 3P ile oynayabiliriz veyahut biraz daha Yak 3P'yi almadan devam edebiliriz. Çünkü bu uçağın bir de mürettebat masrafları var. Bakalım 185.000 buna veriyoruz. Mürettebata ne kadar veriyoruz? O yazmıyor arkadaşlar. Mürettebata da bir 40.000 falan veriyoruzdur büyük ihtimal. Şurada yazıyor mu acaba ya? Evet 52.000 de mürettebata veriyoruz. Bayağı bir paraya ihtiyacımız olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sizden bir destek bekliyorum bu videolar için. Bu tarz güzel oldu mu onu da yazın arkadaşlar. 20 dakikalık bir video oldu şu ana kadar. Bence gayet güzel, tatlı ve 10 numara 5 yıldız bir videoydu. Özellikle son oyunumuzda 6 kill aldık. Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Bu seriyi bitireceğim. Bırakmayacağım. Ama bu şekil yaparsak videoları çok daha güzel olur. Bakın hızlı hızlı araştırmış olduk 20 dakikada. İyi günler, iyi oyunlar. Sağlıcakla kalın.